Sayın yolcular, iyi günler. Ben Sinop İl Jandarma'da görevli rütbeli personelim. Sizlerle beraber şoförün ve sizlerin bilgisi olmadan yolculuk yaptım.
Görevim şoförün herhangi bir şekilde trafik kuralı ihlali yapıp yapmadığını, sizlerin de emniyet kemerini kullanıp kullanmadığınızı tespit etmektir.
Emniyet kemeri konusunda sizlere kısaca bir bilgilendirme yapacağım.
Toplu taşıma araçlarının karışmış olduğu kazalarda meydana gelen ölüm ve yaralanmaların büyük çoğunluğu yolcuların emniyet kemerlerini takmaması sonucu meydana gelmektedir.
Ya devrilen aracın altında kalmaları ya da araç içerisindeki savrulmalardan kaynaklı ciddi yaralanma veya ölümle sonuçlanıyor.
Ee, emniyet kemeri sizi hayata bağlar. Kaza esnasında araç içinde savrulmanızı engeller. Bu yüzden emniyet kemerinizi takmaya lütfen özen gösterin.
Son olarak emniyet kemerinin sizleri hem koltuğa hem de hayata bağladığını unutmamanız dileğiyle iyi yolculuklar dilerim.